Sen şakasın. Asil.
Senle benim aramda kardeş. Sen eskiden çok konuşan bir kardeş değildin. Bakıyorum da biraz geveze olmuşsun.
Dayı.
Şimdi söyle onlara, emaneti olan bu evi Jason geri alacakmıştı.
Dayı onu öyle...
Tamam mı?
Dayı dur. Dayı çok hızlı ölürüm.
Yaşlı ağaç nasıl çatırdar bilir misin? Nereye gittiğini sanıyorsun yeğen?
Dayı yapma dayı.
Ağaç nasıl çatırdar bilir misin?
Dayı ben tırtılım.
İşte böyle. İşte böyle çatırdar.
Tamam, sağa dönüyor.
on on metre sonra çıkış, sağa dönün. Evet dayı eyvallah.
Ha, buradan mı? Tamam.
Aynen dayı aynen.
Tamam, böyle devam ediyoruz. Hadi bakayım.
Hasta la vista bebekler.
Neredeyiz biz ya?
<laughs>
Seni Türkiye'ye götürüyorum.
Yok dayı aman.
Sen ne ara öldün lan?
Kanka ilk beni öldürdü ya. Ben e, doğduğum evin önündeki denizden çıktı herif. Aga. E, eve bak, eve bak.
Abi yapıyor bak görmüyor.
Görür olası görüyor. Harbi misin? Lan nasıl öldürebiliyorsun?
<laughs> Spamladım oğlum.
<laughs> Neler?
Sıra siz de gelin. Beyler maske düştü yalnız, haberiniz olsun. Kaçın.
Ne demek düştü lan?
Kapıyı da kapatayım şöyle. Ha. Abi yemek sepeti girebilir içeri sadece. Lan yemek sepeti girebilir içeri sadece.
Seni ateşte rosto yapacağım, dur.
<laughs>
Yaptım seni rosto. Şiş kebap oldun şimdi bak. Şiş. Animasyon bitmiyor ki.
Lan Jason varmış şurada, öyle diyorlar. Lan Jason var. Bakayım. Vallahi Jason. Oğlum Jason değil lan bu, Pink Guy. Pink Guy. Ben bunu biliyorum. Komedyen bu. <laughs> Abi getirdi ya harbiden ya. <laughs> Abi şuna bakın.
Bakayım ya. Oğlum bu Mentos kim ya? Bu Mentos karakter.
Lan mutluluk getirmiş. Siktir öyle mutluluk mu var?
Mentos adam gelmiş. Me
Ortaya alın, dövün şunu ya.
Yok vallahi yok.
Mentos adam.
Beyler ölüyorum, biraz yardım var mı bana?
Ortaya alın, ortaya alın, ortaya alın şunu.
Ah! Ah! <laughs> Çık çık.